Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Naval Warfare oynuyoruz. Evet arkadaşlar, niye bu oyunu, yani yıl, yıl iki bin yirmi dört niye gidip Roblox'u bunu oynuyorum? Çünkü arkadaşlar bu benim, bu benim, bu arada adam beni öldürmedi. Yani herkes oyun kendi öldürdü. Her neyse. Ee, işte arkadaşlar, bu benim kanalımın ilk videosunun konusuydu. Ben full Naval Warfare çekiyordum. Ya full dediğim, pardon. İlk videom Naval Warfare ile alakalıydı ve ben o zaman ee, size şöyle anlatayım. Gelin uçak gemisinde spamlanalım. Arkadaşlar size ben şöyle anlatayım açıkçası. Ee, gelin şurada bir, biraz A F K kalalım. Evet arkadaşlar. Ee, size ben şöyle anlatayım. Lan niye sen arkaya ateş ediyorsun? Kamikaze diyorlar, her neyse. Şimdi arkadaşlar ben eskiden bir, benim monitörüm farklıydı. Şimdi de o özellik yoktu, her neyse. Ee, eskiden e, yüz altmış beş hertz bir monitör kullanıyordum. Ee, sonradan yüz kırk dört hertz'e düşürdüm. Çünkü gözüm çok yoruluyor diye yüz altmış beş hertz'te. Ee, yani daha doğrusu e, her ekran yeni tazelenme hızından dolayı değil de ekran çok fazla parlaktı. Çok e, gözümü çok rahatsız ediyordu. Sonradan Samsung Odyssey G üç yüz kırk dört hertz'e geçtim. Her neyse. E, işte arkadaşlar eski yüz altmış beş hertz'lik monitörümde arkadaşlar şöyle e, bir şey vardı. E, ya ben niye hiç anlatamıyorum. İşte o mon-, o monitör, e, ses gir-, ben onun mikrofon girişi olduğunu sanıyordum. Hoparlör girişi, yani hoparlör vardı ama dahili hoparlörü, ama e, mikrofon girişi yoktu. Ama ben öyle olduğunu sanıp direkt ben, e, videoyu başlatmıştım. Ayrıca o zaman O B S kullanmayı da bilmiyordum. E, çok eskiydi, üç dört yıl önce falandı. E, her neyse. İşte arkadaşlar o zamanlar e, ben e, öyle, öyle olduğu için yani O B S kullanmayı da bilmiyorum. Mikro, mikro, dahili mikrofon da yok tabii ki de. Ee, öyle olduğunu bilmediğim için ben direkt videoyu başlattım. Ama sonra fark ettim ki benim sesim yok videoda. Böylece ilk videom arkadaşlar, hatta ilk, e, on on beş video, hat, abartmayalım, e, on on bir videomun, e, hepsi, hepsinde benim sesim yok, sadece oyunun sesi var. E, o videolar arkadaşlar kanal konusunda en başta uymadığı için gizliye aldım ama şimdi bu videodan sonra, e, en azından hani ilk videoyu kesin herkese açık, herkese açığa alacağım. Öbürlerini de belki alırım. E, çünkü kanalın konusu bir ara Roblox araba oyunları olarak değiştirmiştim. Sadece araba oyunları olarak.
Ama şimdi bütün Roblox videoları, bütün Roblox oyunlarından videolar çekiyorum ve gayet de seviliyor arkadaşlar. Abone sayımız da bu sayede artmaya başladı. Ee, iyi ki bu değişikliği e, sağlıklı bir şekilde yapabildim. Ee, iyi ki de sizler varsınız. Bu içerikleri seviyorsunuz. Ee, evet arkadaşlar, kısacası hikayesi böyle. İlk videoda bu oyunu oynadık. Şimdi videoda gördüğünüz gibi ben ilk videoda aslında bunları oynadım. Böyle eski bir oyun oynadım. Her neyse, füze yerinde oturuyorsak gelin şuradan bir füze fırlatalım. Füzeyi bakın şu açıdan da izleyebiliyorsunuz. Bayağı iyi bu arada. Sanırım daha önce bir tane daha çekmiştik de Atahan'la kankamla canlı yayında yapmıştık diye hatırlıyorum. Yalnız bunlar bayağı yaklaştı abi. Artık şu füzeyi de vurmamız lazım. Bari şu savaş gemisini vuralım. Uçak gemisi daha önemli de. Hatta gelin durun uçak gemisini, hatta buradaki füzeciyi vuralım. Füzeci öldü mü? Öldü galiba, bir dakika. O so, so uçak gemisini vurduk. Öldü hepsi. Durun gelin. Abi onunla düşürdük. Abi ben füze attım, hepsi düşüyor. Tabi tamamen benden kaynaklı değil de boş verin. Hadi abi şuradan denizaltı var sanki aşağıda. Yeni denizaltıyı vuralım. Dur dur dur, aşağı iniyor. Bak yukarı çıktığı anda vuracağım bu arada. Hoppa, denizaltıyı da vurduk. Abi çok iyi gidiyoruz. on yedi coin'imiz oldu. Coin'e göre arkadaşlar gemi, uçak falan spamlayabiliyorsunuz. Oyunun amacı zaten bu. Ya denizaltı ya uçak ya geminiz olacak. Dur şunu. Abi vuramadım. Hayır. Bak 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 şunu vuralım. Ya onu da kaçırdık ama bu uçak vurmaya göre yapılmamış. Yukarıda çok pis bir savaş dönüyor. Hedefimdesin. Vuracağım seni. Abi vuramayacağım ben. Hiç kimseye vuramayacağım. Bu gitti gitti o kadar boşuna. Ateşle ateşle ateşle. Abi bu, bu çok fena geliyor. Dur. Sen bir uzaklaşma bakayım. Füzeyle vuracağım seni. Ya abi patlamadı patlamadı, uzaklaşma. Onu öldürmeye baksaydık keşke. Dur dur dur, yakınımızda bir tane var. Arkadaşlar gelin bunu vuralım.
Oh, son vuruşumuz da indi. Arkadaşlar bakayım sesimiz geliyor mu diyeceğim de dur. Çok fena bir tehlikedeyiz şu anda. Acil bombayı ateşlemem lazım, hadi. Full F'ye abanıyorum. Hadi hadi hadi. Hayır, internet. İnternet. Abi benim sesim niye böyle oldu? Yalnız fark ettiyseniz buradan bir uçak geliyor. Ya abi sen de dibinde patlayacaksın. Neyse, gerçi onlar kamikaze yapıyor. Yalnız bunlar öldü ha, haberiniz olsun. İki dakika test mi yapsaydım, dur. Oh senin. Aa, patlamadı. Aa, savaş gemisi spamladı. Abi bas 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 bas. Direkt bas bas koş. Heh. Çok ses geliyorsa diye hafif şöyle yapalım. Hayır. Batıyoruz. Abi o kadar büyük uçak gemisi siz nasıl feda etmeye başarabiliyorsunuz ya? Siz nasıl insanlarsınız? Siz nasıl insanlarsınız? Puh size, puh puh. Hadi. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, böyle ses şu an güzel geliyor da oyun içindeyken farklı. Neyse, Ada B'de ışınlanalım. Ada B'yi de sakın vermeyin arka aga. Neyse şimdi arkadaşlar full biz uçak gemisine gittik. Biraz da plane spam yapalım, dur. Abi siz ne yapıyorsunuz burada, bu ne? Büyük bombacı. Lan yirmi bir coin'liymiş. Neyse benim de on altı coin'im kaldı. Arkadaşlar gelin şu adamların yaptıkları taktiği yapacağız biz de. Direkt buradan base'e gitme taktiği gösteriyorum size arkadaşlar. Evet, bir biz akıllıyız. Abi senin ana. Abi öyle bir meme vardı sanki ya. Arkadaşlar fark etmezlerse yaşadık. Bütün bombaları üstlerine bırakacağız. <laughs> Abi sakın, sakın diyeyim. Daha da yükseliyorum. Lan o yukarıdaki adam niye aşağı indi? Bu arada ben bu, bu kadar coin'i feda etmeye hazırım. Bütün bombayı üstlerine bırakıp Amerikan kamikazesi yapacağız. Şimdi iyi izleyin beni. Geliyoruz. Hadi Beyze Beyze.
First player'dan da güzel oluyor da çok sesli oluyor. Ben sesi kıssam videoya, videoya her şekilde yansıyor, evet. Hadi base'e. Abi bizim base'e de saldırıyorlar. Hayır. Hayır, çok fena saldırıyorlar. Kanka base'e spamlanın ne olur. Hayır. Öleceğim öleceğim. Öleceğiz daha doğrusu, hadi. Hadi hadi bir kontra atağa çıkıyorum zaten şurada <laughs> kırk yılda bir. Abi hadi hiçbir şey yapamasınlar. Ana. Lan. Oha, bu mümkün mü? Oha. Is this real? E, ama ben base'lerine gelirsem. Hayır. Öleceğim ben. Abi bunların force shield'ları bir türlü bitmiyor. Oha. Bir dakika, ben bunların base'e ateş etsem. Yo yo yo. Abi çok güzel vuruyorsunuz hadi. Abi ben bunlar niye silah çekmiyor bilmiyorlar mı acaba? Yemin ediyorum bunlar. Abi ciddi misin? Lan siz ciddisiniz herhalde. <laughs> Abi hala ölmedim. Hala ölmedim. Aha ölüyorum. Şu ağzıma bak. Neyse. Abi bu biz base'e nasıl baskı yaptık ama. Baksanıza bizimkiler dalıyor. Yalnız en iyi ben yaptım. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar son olarak savaş gemisi spamlayalım. Gördüğünüz gibi benim yaptığım gibi, evet tek akıllı benim tarzı şeyler yaparsanız işinize yarar. Ağır kruvazör tam yetiyor param. Aa, on üç coin'im kaldı. Neyse sıfır coin olmadı, boş verin. Silah değiştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatik hareketi aldı. W tuşunu artık rahat bırakabiliriz. Rahatlasın biraz W tuşumuz. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi size biraz oyunun da mantığını anlatayım. Mermileri arkadaşlar Q'ya basıp bu taretten sıkarsanız zaten sonsuz mermi olarak böyle sıkabiliyorsunuz full. Ee, ikinci tarete geçerseniz, pardon, bu arkadaşlar ana taret. En çok yük, ya yüksek hasar veren topçu tareti bu. Arkadaki yani Q'ya basınca geçtiğiniz tarette mermi tareti. Bu daha az hasar verir. Bu ikinci tarettir.
Gördüğünüz gibi birincil yani ana taretimiz bayağı güzel menzili var. İkinci taretimiz de onun da bayağı güzel menzili var. Aa dur. Otomatik hareketi biraz hızlı geçsin. Tamam. Az önce ben yanlışlıkla W tuşuna bastım da. Hatta size arkadaşlar şöyle basitçe göstereyim. Oyunu da kendisi zaten basitçe gösteriyor. Ee, A, A taret ateş ederken otomatik olarak döner diyor. Yani neyse siz anla, anlarsınız herhalde. Ben o kadarını hiç hatırlamıyorum. Neyse. Direkt olarak base'e gitmiyoruz tabii ki de. Önce C adasını almamız lazım. Yalnız bayağı iyi gidiyoruz. Gördüğünüz gibi size ben şöyle göstereyim. Showcase. Amerikan ağır kruvazör showcase. <laughs> Neyse sadece A ve D'yi kullansak da olur şimdi. Gördüğünüz gibi kırk altı tane winim var oyunda toplam. iki skor diyor. Yani iki batırma olsa gerek herhalde. Ve on beş coin'imiz var. Takımda toplam iki yüz yedi coin'imiz oluyor. yüz doksan dokuza düştü. Buradan Japonların iki yüz altmış beş coin, iki yüz altmış dört coin'i var. Gayet güzel. Evet, tabı kapatabiliriz. Şimdi karşınızda gördüğünüz gibi burada, ee, yalnız bu kötü oldu. Hadi hadi öl öl. Yine oha, beleş skor aldık yemin ediyorum. Ve üç skor yaptık böylece. Neyse iki, işte arkadaşlar ikinci tareti verimli kullanırsanız olacaklar budur. Oo, o kadar menzili yokmuş. Durun. Hayır. Abi onda niye patlamıyor? Dur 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 dur. Öldük. Lan bunlar kaç kişi? Abi şunlara bütün biz bir uçaklarla dalsak acaba. Hak ettiler bu arada. Koskoca uçağı çöp ettiler. İşte arkadaşlar ana tareti de verimsiz kullanmak böyle bir şey. Lan.
Abi artık biri de büyük bombacı alsın ya. Hadi ben arkana bineyim. Tamam hadi gidelim. Oh, ilk defa birinin uçağına bindim şimdi ya. Bu ne? Aha, şu an biz kazanıyoruz. Ama seksen beş dakika tabii ki de video çekmeyeceğim. Bu ne o? Bak bizim gemi burada. Kimse almıyor onu. Nasıl kontrol edilir? Abi tabii ki de biliyorsun. Tareti böyle döndürelim. Hayır. Ha, bir an füze atıyorlar sandım. Hayır, internet. Of, üçlü yaptık, üçlü. Bu ne? Abi ben buna basacağım bu arada. Abi ölüyoruz, bu ne? Ya bunlar şansa ya. Neyse arkadaşlar devam. B adasına gidiyoruz. Abi siz neyi bekliyorsunuz? Şu Burak denen kişi acaba artık. Hadi be Burak X X X. Bu adam var mı şu anda? Var. E, sıfır puanı var bunun. Bu A F K mı bir de? Gerçekten mi? Is this real? Ya bu Burak kim ya? Hadi gel artık Burak. Hah, geldi. Let's go. Abi şimdi işte çok güzel bir saldırı yapacağız. Oo, bizimkiler indiriyor bu arada. Evet, çok iyi.
Biraz sesini de duyun. Tabii ki de denizaltı kontrolü yapacağız. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu ne? Ee, denizaltı. Kim olacak? Go base Japan. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Görmeyen mi var? Görmeyen mi var? Seni herkes görüyor. Oha, bir canı kaldı. Hadi ben indireyim onu. Ne olur, ne olur, ne olur. Hadi abi. Hop. Güm. Denizaltı indi. Hadi bay bay. Abi Burak X X X sen bir sürsene. Abi nasıl şansa bak be. Dur. Şimdi suyun üstünde süreceğim. İyi izleyin. Abi nereye? Oha, iki bin dört yüz canı kalmış. Hadi abi direkt direkt Japon'a. Yürüyün Japon'a abi. Yalnız ben denizaltı için kullanmadığım için kötü olabilir mi acaba? Wow, o kadar range'i mi? Oho, sıfır. Kazandık arkadaşlar. Evet. Videoyu artık burada bitirebilirim. A B D kazandı. Gel lan. Gel la. Gel buraya la. Gel lo. Oha, böyle de hasar verebiliyorum. Çok iyi. <clears throat> Neyse, yeni bir oyuna başlamıyoruz biz arkadaşlar. Evet. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, e, kanalıma bu tarz içerikler gelmesini istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Evet. Sonraki günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.